Arkadaşlar e, şimdi sizlerle birlikte topa vurma antrenmanı, yani böyle şeyler yapacağız, ne bileyim topa vuracağız, yani nasıl vurulur, nasıl döner falan böyle teknikler öğreteceğim. O zaman videomuza geçelim. E, yapacağım taktik ise topun sadece yarısına vurmak, yani şöyle bir deneyeyim, yani bir vurayım görün. Kısa süre e, bir şekilde, yani kısa süre bir videoyu keseceğim, yani öyle şeyler olacak. Arkadaşlar lütfen videoya like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, böyle büyük videolar, böyle videolar, öğretim videoları gelebilir. İsterseniz like atın, abone olun, yani sizin gönlünüze kalmış. Ben devam ediyorum. Vuruyorum. Evet, vuruyorum. Birazcık kötü gitti. Arkadaşlar yeni tekniğimize geçeceğiz. Önümüzde daha deminki vurduğum teknikle şöyle yavaştan güzel vuruşlar yapabilirsiniz. Yani genellikle e, topu böyle vurunca sert gider. Yani ama zayıf ayağınızla vurmamanızı tek, e, öneririm. Mesela bir vurayım. Gördünüz mü? Ayak içi. Topumuz burada. Bakın size bir şey göstereceğim. Mesela topa düzgün gitmesi istiyorsanız şu ayağınızın şöyle vurmak, mesela şuraya bir koyayım. Öyle bir gösterdiğim teknikle bir vurayım. Bakın. Birazcık yukarıdan gidebilir. Göstereyim. Şöyle. Şöyle vurdum. Çok güzel gitti aslında yani. Bunun ayarlaması şey olabilir arkadaşlar. Mesela bir kere daha vurayım. Evet. Vurdum. Geldim başına, topun başına geldim. Mesela şöyle bir vuruş yaptım. Gördünüz mü? Top dönüyor. Böyle birkaç tane örnek yapalım. Bugün ve videomuzun sonuna geldik. Kısa, güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Böyle videoları mesela topu döndürebilirim. Hatta ben bir topumu getireyim. Arkadaşlar topumu getirdim. Ve ben topun neresiyle vurdum? Mesela topu e, güzel vurmak için ayağımı şey ettirdi. Top burada. Tam şöyle şurasına şöyle vurdum. Hemen uçtu arkadaşlar. Ben gelip bir alayım. Bakın gösteriyorum. Şöyle vurdum. E bakın topun yarısına, yani topun şurasına yerine şöyle, yani göstereyim hatta, yani topa geldim. Ayağımın şeyle şöyle bakın.
Ayağımın istediğiniz ayağınızın istediğiniz yerin tam yarısına böyle vurmanız gerekiyor. Böyle vurduğunuz sürece top çok iyi dönüyor.